Ey-on Scooter'dan merhaba arkadaşlar. Genç arkadaşlarımız diyor, Onur abi yağmurda bir gidişimiz var, görmen lazım. Onların da beni <laughs> görmesi lazım, bir rulman değiştirişim var. Bakın arkadaşlar, yağmurlu havalarda suyunuz şu rulman yatakları hassas işlenmiş, taşlanmış buraları. Su buradan aşağı doğru iniyor. Burada göllenme yapıyor. Su bu sefer bu rulmandaki yağı oksitleştirip ortadan kaldırıyor. Metal metale sürtmeye başlıyor. Normalde mühendislikte hareket eden metallerin hiçbiri birbirine sürtmez. Arada muhakkak ki yağ tabakası vardır. O yağı kaybettiği an talaş kaldırmaya gider. Şu anda gördüğünüz gibi. Talaş kaldırmak istiyor aslında rulman. Dönmüyor. Metal metale sürttüğü için arada partikül oluşturup bu sefer parçalamaya gidiyor kendini. En azından yağmurlu havalarda şu rulman yerlerinize sakın bitkisel yağ asla kullanmıyorsunuz. Endüstriyel makine yağısı, dikiş makinesi yağısı olur, elinizde gres yağı olur. Hafiften böyle içeri doğru bile sürseniz bu sizi kurtaracaktır. Bir enjektörle bile, hani hemşirelerin bize vurmuş olduğu iğne enjektör, ona çekip sıksanız bile çok büyük faydasını göreceksiniz. Dipnot bilgi olarak vermek istedim. Kazasız sürüşler diliyorum. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.